Saha incelemelerine ilk olarak yedi Eylül Stadyumunda başlayan Başkan Çetin Akın, kaynakların yerinde ve etkili bir şekilde değerlendirilmesi amacıyla saha içerisindeki malzemelerin diğer proje ve hizmetlerde yeniden kullanılması için istişarelerde bulundu. Başkan Çetin Akın sonrasında ise Turgutlu Belediyesi'ne ait pasajda ve belediyenin kiracısı olduğu vakıf binasında incelemeler yaparak farklı alanlarda hayata geçirilebilecek çalışmalar hakkında görüşmelerini gerçekleştirdi. Başkan Çetin Akın'ın son durağı ise Turgutlu Belediyesi'ne ait geçici hayvan bakım evi oldu. Yenileme ve iyileştirme çalışmalarının tamamlanarak standartlara uygun hale getirilen merkezde sona eren çalışmalar incelendi. Turgutlu Belediye Başkan Yardımcıları Ali Rıza Kıran, Evren Erbaşser, daire müdürleri ve teknik ekip Başkan Çetin Akın'a saha incelemelerine eşlik etti. Gün boyu devam eden saha incelemeleri hakkında açıklama yapan Başkan Çetin Akın, Turgutlumuzun iş ve kültürel hayatına katkı sunacak projeler üretmek, bunları yaparken de kaynaklarımızı doğru ve yerinde kullanmak adına farklı noktalarda incelemelerimizi ve görüşmelerimizi yaptık. Bununla birlikte, yaşamı paylaştığımız can dostlarımızı misafir ettiğimiz bakım merkezimizde tamamladığımız yenileme çalışmalarını yerinde gördük. Turgutlu'muz için çalışmaya, hemşehrilerimizin konforu için projeler üretmeye, sesini çıkaramayan dostlarımızın sesi olmaya devam edeceğiz dedi.